Evet, evet bugün konuğumuz, konuğumuz değil artık ailemizden biri. Mopochito Poticho. Artık ailemizden biri o da. Aman aman aman. Kim geliyor? Kral geliyor. Kraliçe geliyor. Şimdi size demek öyle. Demek öyle. İzle şimdi. İzle şimdi ne yapacağım size. İzle, hazır mısın? He? Bakın bakın. Geliyorum geliyorum, siz rahat olun. Oğlum bununla ellenilmez lan. Dur dur, daha güzel bir yerleme var. Hazır mıyız? Marslı ve Karslı yayın yapıyormuş. Bakınız ona ne giydirdim. Arkadaşlar kafası üşümesin diye şapka taktık. Şöyle şapkayı geri takalım geri. Şapka taktık. Kıyafet de giydi. Bakın. Ben göstereyim. Çıplaklık. Woo! Bakın çorapları bile var. Nasıl ama? Evet evet. Yerlene yerlene yelken olacağız lan.